Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte unutulan Hero ZILONG oynayacağız. Bakalım karşıda Mia, Karrie, Saber ve Vale var. Bir de Martis var. Bizde Gusion, Layla, Odette, Franco. Bakalım karşıda tank falan yok. Bir de iki tane şey çıkmışlar.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
A D C çıkmışlar. Neyin hesabını onu yaptılar bilmiyorum ama tabii ki vardır bir bildikleri.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Önce şöyle ayakkabıyı öneriyorum. Ayakkabıyı bitirelim.
Ez ve geç.
Arkasından fan şeye geçeceğim.
Minyonlar doldu.
Fırtınaya, onun arkasından Phantom ve öylece devam edelim. Evet. Şimdi bizim karşıya kim gelecek? Bizim karşıya şimdi ben size söyleyeyim, Martis gelecek dediğim gibi. Ama biz acele etmeyeceğiz. İlk başta o bizi dövebilir. O yüzden acele etmiyorum. Sakin bir şekilde dakika beşi dakika altıyı bekliyorum. O kadar. Dur kardeş, dur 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 bir dakika dur da dur. Tabii oyun, oyun başı kahramansın. Sıkıntı yok, tamam. Sen başında dövebilirsin beni. Sıkıntı yok. Ama bunun sonu da var. Şu dakika beş altı olana kadar bekleyeceğim ve sonra oyun göstermeye başlayacağım bunlara. Evet, ne diyordum? Bu aralar hep ZILONG unutuldu. Eskiden herkesin aldığı kahramandı. Herkesin ilk seçeneği, ilk tercihi Zilong'tu. Direkt banlanıyordu. Ama bu aralar işte dediğim gibi hep unutuldu, oynanmıyor. Nerf yedi falan derken onu şimdi göstereceğim. ZILONG nerf mi yedi yoksa eski ZILONG hala duruyor mu? Onu göstereceğim ve şöyle seni çekeceğim. Gel reis buraya. Lan nasıl kaçtın sen? Sen nasıl kaçtın öyle? Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Acele etmiyorum. Acele etmiyoruz. Acele etmiyoruz. Acele et. Dur lan koçum, dur dur lan dur koçum, dur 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 ve bu bizi dövecek, kesecek lan derken o oh o şu cana bak, şu cana bak, cana bak, cana bak. <laughs> Kaçtım kaçtım kaçtım. <laughs> Orada duramam. Hayır canım. Lan gördün mü ya? Şu kaçtığım cana bak. Neyse onu şey kesebilir. Kestin. He güzel. Gusion kesti onu. Şeker şeker gibi şeker oldu ya. Bal oldu orası. Evet. Bu arada arkadaşlar, paylaştığım video, oynadığım oyunları beğeniyorsanız like atmayı, yorum yapmayı, abone olup bildirim zilleri açmayı unutmayın. Sizin attığınız like'lar sayesinde, yazdığınız yorumlar sayesinde önerilenlere ve ön plana çıkıyorum. Ön plana çıktığımız zaman da yeni yeni insanlar bizi keşfetmiş oluyor arkadaşlar. O yüzden sizden ricam.
Ne yapacağız? Şöyle minyonları bir ittireyim. Alabilsek şuradan biraz altın alsak güzel olacak vallahi. Bir de bir önce şu fırtınayı bitirmemiz gerekiyor bizim. Bir önce şu fırtınayı bitirsek. Kaçalım burada, kaçtım kaçtım. Oh güzel kaçtım vallahi oradan. Evet evet evet, buna dodge mekanik deniyor arkadaş. Buna dodge mekanik deniyor. <laughs> Buna dodge mekanik deniyor. Sen beni yakalayacaksın, daha çok yorulacaksın abi beni yakalamak için. Ben sana kendim yakalatmam. Sen pus orada, pus abi. O şurada pusuyor bak, şurada pusuyor. Sen orada bekle ben abi, bekle. <clears throat> Ben çıkar mıyım? Ben daha çıkmam abi. Dakika beş, dakika altıya kadar çıkmam ben. Ben fırtınayı, fantomu bitirir öyle çıkarım. Tamam, Martis burada değil şu an. Tamam, şu an burada değilken şurayı bir ittireyim. Ne, şöyle ittireyim ittireyim. Neler oluyor burada? Burada. O ikisinin de canı full. Orada bir şey yapamayız. Geri dur, geri dur. Acele etmeyin ya. Gerek yok. Hiç gerek yok. Şu an şimdi şey tek atmaya çalışacak bize. Saber baba, Martis. Hepsi burada la. Doğru. Ben girmem. Hayır, geri dur. Geri dur. Bekle. Çok merak ediyorsunuz ölmeyi. Çok meraklısın ölmeyi abi. Çok meraklısın abi abi abi. Çok meraklısın ölmeyi. Aa, ah çık. Tamam, gel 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 gel, seni var dövelim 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 dövelim. Dur dur lan, dur dur. Orada kötü oldu ya. Yanlış kişiye daldı. Neyse, sıkıntı yok. Beklerim beklerim. Ben acele etmem. Öyle bir oyun çıkartacağım. Öyle bir oyun göstereceğim ki. O yüzden hiç acelem yok benim valla. Bittin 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 sen, güzel. Güzel. Ya işte bunu bekliyordum ben abi. Böyle yavaş bir şekilde, sakin bir şekilde alacağız. Yavaş. Dur abi, dur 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 dur. Güzel güzel güzel. Güzel. Neyse, Odette kaldı ama. Çık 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 çık. Kim geliyor kim geliyor kim geliyor? Vale geliyor. Çık Odette çık. Şat, az da kesiyordu seni. Ben dakika beş dakika altı olana kadar hiç acele etmem. Sakin bir şekilde kule altında nerede ekmek varsa orada kasılır devam ederim. Ama şu an hiç acele etmiyorum. Tamam, böyle mis gibi. Böyle böyle oynayacağız işte.
Abi ZILONG var ya, eskiden öyle bir oynanıyordu, öyle bir oynanıyordu ki anlatamam yani. Ama artık acayip unutuldu. Yani bayağıdır hiçbir yerde denk gelmiyorum şuna, biliyor musunuz? Hiç denk gelmiyorum şuna. Nerede Vale vardı burada da. Nerede Vale? Nerede Vale? Nerede Vale? Ha, oradaymış, tamam. Ben şu kuleyi açacağım abi. Kasılacağım. Kuleyi falan açayım. Sonra devam edeceğiz zaten. Zilong'da bir şey fark ettim. Öncelikle şu ikinci yeteneğini fulllemen gerekiyor. İkinci yetenek bayağı bir işine yarıyor. Şöyle üzerine zıpladığın zaman hızlı dönüyor. O yüzden ikinci yeteneği biraz geliştirmem gerekiyor benim. Bir dakika altı oldu. Hadi bitiremedik şunu ya. Şu Phantom bitirebilsek. Hadi kaplumbağa geliyor musunuz? Ha, Turtle. Bizim ormancı Turtle umurunda değil ki. Anlamadım. Bizim ormancının Turtle falan umurunda değil ki. Bozma bozma bozdurmayın bunu, gerek yok. Alacağız bunu. Turtle lazım abi. Alalım şunu. Daha gitti, Martis gitti değil mi? Tamam. Bizim ormancı neyin peşinde bilmiyorum ama orman falan umurunda değil. bir sıfır bir gidiyoruz. <clears throat> O benim için az. Ben biraz daha kill toplamak istiyorum. Toplayacağım onu da, toplayacağım, toplayacağım tabii ki de. Ama az şöyle bekleyeyim de öyle toplayayım. Tamam, dur sen şöyle, dur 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 sen dur şöyle, dur şöyle. Tamam, dur şöyle, dur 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 dur. Tamam. Evet. Martis'ciğim, sen ne zannediyorsun bizi ya? Sen bizi ne zannettin? Tertemiz killer alacağız bu oyun. Bu arada oynamamı istediğiniz karakterler varsa yorumda beklerim. Yavaş çık oradan, çık oradan, çık, gerek yok. Fazla şey yapma. Şöyle güzel, güzel, güzel. Bir daha, bir tane daha. Buna da girdim. Dur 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 dur. Güzel. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Salsaydın şu manyak atacaktım ya. Lan şunu da salsaydın manyak atıyordum, ne güzel. Olsun neyse.
Devam. Abi ormancı ormanı bırakmayacağım ben. Alacağım şunun redini falan, döneceğim. Çünkü ormancı benim şu an bir işime yaramıyor. Gerek yok. Biraz ben de kasılayım. Redini alıyorum sadece zaten. Mavisine dokunmayacağım onun. Hadi zıpla üzerine şunun ya. Duvarı geçebiliyorsun sen. Tamam. beş sıfır bir gidiyoruz. Tertemiz. beş sıfır bir gidiyoruz. Dur. Dur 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 dur. Kestik. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Abi mis. Mis. Abi. İşte ZILONG. İşte ZILONG gerçek gücü. ZILONG hiçbir zaman bence ZILONG hiçbir zaman gücü düşmedi Zilong'un zaten. Eski meta geri döndü yani. Bak bak orman orman hem orman da çok iyi dönüyor. Alabilir miyim? Alabilirim de hemen almak istemiyorum. Biraz şöyle Zilong'un keyfini çıkartmak istiyorum ben. Biraz ZILONG şöyle keyfini çık- Şu ikinci yeteneğe bakın ne kadar hızlı dönüyor, görüyor musunuz? Bak işte bak. Bu yüzden ikinci yeteneği geliştirmem gerekiyor diyorum ben. Bunun için. Buraya girsem ne olur bana? Şöyle bir, bir çektim seni, bir çektim şöyle. Oo, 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 oo. Çıktım çıktım oradan çıktım. Yakalandım. Yakalandım. Yakalandım, girmeyeyim diyordum. Boşuna girdim oraya. Keşke tek girmeseydim, daha iyi olacaktı. Tamam siz bari satmayın lan. yedi bin yedi yüz farmlamışız. Farmımız güzel. Farmımız çok iyi. üç gündür video da paylaşmıyorum biliyor musunuz bu arada? üç gündür video paylaşmıyorum. Biraz işlerim vardı. Kötü oldu bu. O yüzden bugünden itibaren kendime şöyle dedim. Artık hadi çek çek şunlardan bir tane. Ben tek girdim, onlar beni keser. Çünkü bir sürü stun yiyeceğim orada. Vale'den yiyeceğim. Sonra Kelly'den yiyeceğim. Onun arkasından Mia'dan yiyeceğim. Oraya tek giremem. Tabii kastım mı? Kastım. Kasmak, kasılmakla alakası yok. Orada iki üç tane stun yedim zaten yetiyor bana. Onlar da üç, üçlü takılıyorlar. Bakın şunlara. Direkt bir zıplayışta alıyor ve şeyi, ormanı. Ya hadi gelin şuraya. Bir kişi gelsin yanıma benim. Üç kişiler. Gelsinler şuraya bir kişi daha.
Ya bir gelin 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 şuraya gelin. Bir kişi gelsin benim yanımda dursun bir kişi. Zaten tek atacağım ben şunları. Göreceksiniz şimdi. Bu ikinci yetenekle bir zıpladım nasıl tek attığını göreceksiniz. Oradalar. Hadi. Hadi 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 geliyorum geliyorum geliyorum. Tamam. Ya salsana. Ha, bana ben bana kalmış tamam. Dur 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 ben almayacağım zaten. Ben şu an şey acele etmeyeceğim. Ben sadece şeyi görmenizi istiyorum. Zilong'un gerçek gücünü görmenizi istiyorum. Bak bak orman nasıl hızlı diyor. Ne kadar da hızlı dönüyor. Bakın şuna. Çok iyi abi. Dur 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 dur. Bekle şurada pusayım. Şuracıkta pusayım. Neredeler? Dur dur Vale buradaymış ya. Şöyle. Ah. Keşke girmeydim oraya. Her seferinde öyle diyorum ya. Acele ediyorum bayağı. Acele etmemem gerekiyor da normalde. İki kere öldüm. O da kötü yani. Ölmek istemiyordum. Sıfırla bitirmek istiyordum da. Aslında ben hep biraz şey yapayım.
Takımın bir kule yıktı.
Artık hani günlük dört beş maç oynuyorsam onun üç maçını Zilong'da oynayayım da globallere çıkayım ya. Global bir Zilong yapayım.
Takımın bir kule
Yani globalden bir farkım yok şu an gördüğünüz gibi.
Geri çekil.
Satmayın ya. Bunlar oyunu satıyor. Bakın şunlara. Satıyorlar. Yapmayın şunu abi. Yapmayın.
Düşman katledildi. ikide iki. Takımın bir kule yıktı.
Evet. Umutsuzluk kılıcında çıktık.
Takım arkadaşın katledildi.
Hı. Ya satmayın. Acele etmeyin. Bir çıksınlar. Bunlar kule altından çıkmadım kaybedeceğiz zaten. Onlar kule altında kasılacak bu sefer de. Bu sefer de kule altında kasılacak. Biliyorum ben. Dur dur şurada bekleyeyim. Şunu alayım şöyle şunu. Şimdi durayım şöyle. Şurada bekleyeyim. Gelecek buraya. Kesin mavisini almaya gelecektir. Bunların ormancısı. Şuraya pusayım. Tamam. Şuraya pusayım ben. Oh. Oh dur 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 burada. Burada ekmek var bana. Oo bak burada ekmek var bana. Güzel. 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 Orada ekmek var bana. <laughs> İyi oldu orası. Güzel toparladım orayı. ikide iki.
Hiç gelmeyeceğim sandım diyor. Ya geleceğim de şey görmedim ya. Görseydim geleceğim tabii ki. Niye gelmeyeyim? Çıktım ben oradan, durmam. <laughs> Dur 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 dur. Bana bırak, bana bırak, bana bırak. <laughs> Bir şey alamadım oradan. Neyse. Oradan bir şey alamadık. Bak şuna bak.
Bir kule yıktı.
Bir zıpladı, iki de vuruş attı. Hemen de bitirdi valla. on iki dört gidiyoruz. Dur dur, acele etme, acele etme. Geri çık.
Geri çekil.
Geri çık, geri çık.
Düşman katledildi.
E geri çık ne olursunuz ya. Geri durun. Ya oyunu bitirdiler neyse. İşte Zilong'un gerçek yüzü. İşte Zilong'un gerçek gücü. İşte gerçek meta. Kahramanın geri dönüşü. İstediğiniz gibi maç olmuştur umarım. Eğlenceli bir maç oldu bence. Çok güzel oldu. Nasıl tek attığını da gördünüz. Dediğim gibi hani eğer lig falan yükseltmek istiyorsanız çok rahatlıkla ZILONG oynanabilir. Çok rahat ZILONG oynanabilir. Herkese tavsiye ediyorum. Yani oynamayı biliyorsanız rahatlıkça oynayabilirsiniz valla. Yine görüşmek dileğiyle hepinizi çok seviyorum.